Arkadaşlar, burası bir kasa. İçine her şeyi saklayabilirsiniz. Şimdi nasıl kullanıldığını göstereceğim. Diyelim ki pilleri taktınız. Normal istediğiniz şifreye giriyorsunuz. Böyle yaparsanız zaten olmaz. Kumbaranın gerçek şifresi 4 tane sıfırdır. Kasa kolunu sağ tarafa doğru çevirin. Böylece açılacaktır. Şifreyi böyle değiştirebilirsiniz. Şimdi şifreyi yeniden girelim. İşte bu kadar basit. Kağıt para koymak istiyorsanız buraya, madeni para koymak istiyorsanız buraya atıyorsunuz. Bu videoyu bu markalı kasalarda izleyebilirsiniz. Eğer çalışmazsa hemen iade edin.